Bunları konuşacağız. Mehmet Gerz'e hemen bir soralım ilk olarak. Mehmet Bey günaydın. Ne dersiniz? Yani dün açıklamaların yansımasını ciddi anlamda görüyoruz.
Günaydın.
Dolarda %40'a yakın bir düşüşten söz ettik. Bunun kalıcı olmasını bekliyor musunuz? Devamı gelir mi? Daha da aşağıları öngörüyor musunuz? Ne dersiniz?
Bu büyük bir müdahale. Yani Merkez Bankası müdahalelerinin işe yaramadığı görülünce direkt sonuca müdahale edildi. Yani vatandaş kendini korumak için döviz alıyordu. Döviz almana gerek yok. Biz o farkı hazineden karşılarız gibi çok büyük bir müdahale ile ortaya çıktı dün kamu otoritesi. Tabii bunun çok detayı var, bir sürü etkisi var. Ama ilk planda şu önemli, gerçekten dolar kurunun 15'i geçip de 16, 17, 18 diye dolu dizgin gitmesi zaten ülkede her türlü işi durdurma noktasına geliyordu. Buna bir müdahale gerekiyordu. Yani bu bir yangın gibiydi. Önce yangına müdahale edilip ondan sonra önümüzdeki haftalarda, aylarda bunun detayları daha ortaya çıkacak. Dolar kurunun makul bir yerde denge bulması kısa vadede çok çok önemli bütün piyasalar için. Finans piyasaları, reel piyasalar, ihracatçı için. Dolayısıyla öncelikle bu amacın hasıl olması çok önemli. Bunu tespit edelim. Detaylarını daha sonra konuşuruz.
Peki bu işin artıları, eksileri, yani şu anda piyasada ne konuşuluyor? Piyasa nasıl izliyor? Yani bu yansımaları, özellikle dolarda yaşanan düşüşle birlikte bu sistemin işleyişiyle ilgili ayrıntılara ihtiyaç var. Onu siz de söylüyorsunuz. Ama bir yangın vardı, ona bir müdahale gerekiyordu diyorsunuz. Çünkü yani 18'lere gelmiş bir kurda gerçekten herkes iş yapamaz hale gelmişti, önünü göremez hale gelmişti. Böyle bir müdahale gerekiyordu. Çünkü merkezin rezerv satarak müdahalelerin işe yaramadığı da anlaşılmıştı. Şimdi bu işe yarayacak mı? Yani aslında faizi artırmadan bir örtülü, dolaylı ve yüklü bir faiz artışı yapılmış oldu diyenler var yorumcular arasında. Buna katılır mısınız?
Yani Merkez Bankası'nın faiz arttırma yeteneği veya serbestisi elinden alınmış gözüküyor. Onun yerine böyle bir önlem geldi. Burada bir fark var. Bu gerektiği zaman, yani eğer kur ileride yükselirse bir maliyet yaratacak ama kur yükselmezse öyle bir maliyet yaratmayacak. Yani burada bir ikili bir senaryo var açıkçası. Dolayısıyla tam bir faiz artışı diyemeyiz ama evet, yani yarım bir faiz artışı diyebiliriz. Burada tabii şu var, Türkiye'nin büyümesi Bu sene %10'a yakın çok güçlü bir büyüme pandemiden çıkışla birlikte. Ama seneye bunun yavaşlaması gerekiyor. Çünkü sürdürülebilir bir yere oturması gerekiyor. %9-10 sürdürülebilir değil. Normal bir ekonomik rejimde döviz kuru hızla yükseldiği için Merkez Bankası faizi arttırıp bu büyümeyi yavaşlatabilirdi. Yani öyle bir duraksama, yavaşlama gerekiyordu. Ama buna açık konuşmak gerekirse siyasi otorite izin vermediği için döviz kuru aldı başını gitti. Şimdi böyle bir müdahale geliyor. Yani bu da tam bir faiz artışı değil ama duruma göre eğer döviz kuru artışı devam ederse evet faiz artışıdır şeklinde yorumlanacak. Öyle bir müdahale geldi. Yani bunun ben nihai bir çözümü olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Şu an yangına bir müdahale ediliyor ama önümüzdeki aylarda ortam sakinleştiği zaman Merkez Bankası'nın para politikası bağımsızlığının tekrar iade edilmesi ve normale dönülmesi gerekir diye düşünüyorum.
Şimdi Ankara'ya da bir dönelim. Mehmet de hemen soralım. Yani bu konuyla ilgili tabii çok soru da gelmiş izleyicilerimizden. Yani mesela bir izleyicimiz diyor ki yani kur ne kadar yükselirse yükselsin aradaki farkı hazine mi karşılamış olacak? Bu çok yüklü bir miktar olmaz mı diyor. Ama herhalde bu sistem doların düşeceğini de baz alarak kurgulanıyor değil mi Mehmet Bey, ne dersiniz? Yani böylece hani dolarda daha fazla düşüşler karşısında da aslında belli bir getiri elde etmiş mi olacak Moody? Ne dersiniz? Bir de BES'teki gibi bir katkı mı? Yani hani 6 ay kalırsanız yarısını alıyorsunuz, işte bir yıl kalırsanız tamamını o katkının aradaki farkını alıyorsunuz gibi. Yani biraz böyle BES'tekine benzer de bir sistem mi olacak? Ayrıntıları bilmediğimiz için varsayarak konuşuyoruz tabii şu anda.
Yani burada biraz mevduat vadesini de uzatmaya yönelik bir adım atılacak gibi görüyorum. Yani ben de hep 6 ay süresini duyuyorum. Bence 3 ay da olabilirdi. Türkiye'de mevduatın vadesi çok kısa çünkü 1 ay, 1,5 ay. İnsanlar bir sene derseniz bir sene bağlamakta çekinebilirler. O yüzden herhalde karar 6 ay olur orta ölçü. 6 ay evet bağlanabilir. Şimdi döviz kuru düşerse problem yok. Ama döviz kuru yükselirse hazineye yük binecek. Hazine bunu ödeyecek. Bankalar değil bu arada, yani kamu ödeyecek. Vatandaş da aradaki farkı alacak. Adeta dövize geçmiş gibi farkı alacak ama gerçek döviz almıyor olacak. Yani piyasada bunun açıkçası şöyle bir yenilikçi tarafı var. Piyasada vatandaş dövizi ihtiyacı olduğu için almıyordu. Sadece Türk lirasının değerinin düşüşünden ve enflasyondan kendini korumak için alıyordu.
Son dönemdeki realite buydu. Böyle bir ürünle gerçekte dövize ihtiyacı olmayanların döviz alımının önüne geçiliyor. Yani döviz benzeri bir finansal enstrüman vatandaşın önüne konmuş oluyor. Bu açıdan yenilikçi. Evet, döviz kuru Türkiye'de yükselmeye devam ederse bunun hazineye ciddi bir maliyeti olabilir. Bu hesap kitap önümüzdeki günlerde daha iyi ortaya çıkacak. Paketin dediğin gibi bu mevduat tarafı, bir de sermaye piyasasını ilgilendiren kısımlar da var. Bir tanesinden sen bahsettin biraz önce. Onlara da değinmek lazım. Bireysel emeklilik sisteminde devlet katkısı %25'ten %30'a çıkacak. Yani bu şu demek, diyelim aylık 1000 lira ödüyorsunuz. Geçen seneye kadar devlet 250 lira vererek bunu teşvik ediyordu. Şimdi 300 lira vererek teşvik edecek. Bu olumlu bir gelişmedir. Yani tasarruf aracı olarak bireysel emeklilik sisteminin daha da teşvik edilmesi. Çünkü oradaki para yine vatandaşın tercihine göre sermaye piyasası araçlarına gidiyor. İkincisi, borsayı teşvik eden bir yenilik var. Şirket karlarından, kar payından temettü ödendiğinde %15 stopaj vergisi kesiliyordu. O da %10'a düştü. Bu da önemli çünkü %15 diğer fonlara göre biraz yüksek kalıyordu. %10'dur çünkü genel stopaj oranı. Orada %15'in %10'a düşmesi uzun vadeli hisse senedi yatırımını teşvik eden bir gelişmedir. Çünkü yatırımcılar son yıllarda temettü arayışıyla hisse senedi almaya başladılar ki doğru bir yaklaşım bu. Bunu da teşvik eden bir gelişme oldu. Yani paketin geneline baktığımız zaman dövizi yatırım aracı olarak seçenek olmaktan çıkartmak değil de daha az, yani ona karşılık Türk lirası bazlı mevduatı, sermaye piyasası araçlarını özendiren bir ruhu var. Ben bunu değerli buluyorum. Yani bu önemli. Bunun zaten uzun süredir olması gerekiyordu. Zaten ben şunu eklemek istiyorum Berfu. Son 6 ayda dövize olan talebi arttıran şöyle bir realite var. Yani siyasi otoritenin sürekli faiz karşıtı bir söylem dile getirmesi, faizler arttırılamaz, onun şöyle veya böyle sebepleri vardır gibi, hatta konuyu dinsel argümanlara bağlayacak kadar bir noktaya gitmesi aksine dövize olan talebi arttırdı. Yani bu ters tepti. Bunun yerine bence Türkiye'de söylemin sermaye piyasalarını teşvik eden, yani şirketlerin bankalardan borçlanmak zorunda değiller, sermaye piyasasından, borsadan da öz kaynak, sermaye alabilirler gibi bir yönde bir iletişim kurulsa bence piyasa açısından bu kadar ters tepmeyecekti. Bu daha olumlu karşılayacak bir gelişmedir. Bu yönde de ben bir söylem değişikliğine ihtiyaç olduğunu burada söylemek istiyorum.
Peki bir de yastık altı altının sisteme kazandırılması için bir yöntemden de söz edildi ama herhalde onu da bekleyip göreceğiz değil mi Mehmet Bey?
Yani o sürekli arzu edilen, söylenilen bir şey ama çok kolay olabilecek bir şey değil. Ben onu bir temenni olarak gördüm. Yani çok somut bir madde olarak görmedim ama diğer konuştuğumuz maddeler gerçekten somut maddeler. Yani dün ortaya çıkan kararlar somut olarak dövizin yükselişine karşı bir önlemdir. Daha da kıymetlisi bence orta ve uzun vadede Türkiye'de sermaye piyasasını geliştirici her tür adım bence doğru adımdır. Ve bu pakette onunla ilgili birkaç tane somut karar görmekten ben son derece memnun oldum.
Bir soru gelmiş, yani dövize endeksli TL mevduat enstrümanı sistemi daha fazla dolarize etmez mi demiş. Yani hatta böyle Türk doları yaratıldı gibi yorumlar da yapıldığını gördük. Şimdi mevduatın %65 civarı zaten dolardaydı. Şimdi aslında bütün mevduatı dolara mı endekslemiş oluyoruz bankacılık sisteminde?
Ya bunlar işin felsefesi, daha tartışılacak ama buna cevap olarak ben şunu söylemek istiyorum. Bence bu uygulamanın sonsuz olmaması gerekir. Yani bu uygulamanın bir veya iki sene ortam sakinleştiği zaman tekrar eskiye dönülmesi ve bununla birlikte Merkez Bankası'nın, tekrar ediyorum, para politikası aracını ekonominin gereklerine göre bütün dünyada gelişmiş ülke merkez bankaları nasıl yapıyorsa aynı şekilde kullanabiliyor olması gerekir. Yani bu işin nihai çözümü bence budur ama şu geldiğimiz noktada şöyle veya böyle, şu veya bu sebepten dolayı Türk lirası müthiş bir devalüasyon yaşadı. Yani dün akşam kur 18 geçtiği zaman ben hesaplamıştım. Türk lirası yılbaşına göre %58 değer kaybetmişti. Bu müthiş bir değer kaybıdır. Bugün itibariyle biraz daha normal bir noktaya geldik. Kur şu an zannediyorum 12 seviyelerinde. Yani burada bile Türk lirası yaklaşık %40 değer kaybetmiş oluyor. Bu bile büyük bir değer kaybıdır ama söylemek istediğim şu, işin felsefi tartışması daha sonra yapılacaktır ama ilk önce yangına bir müdahale edilmesi gerekiyordu ve bu paketle o yapılmış oldu.
Evet. Peki Mehmet Gerz, çok teşekkürler. Ata Portföy Genel Müdürü bu sabah geri sayımda konuğumuzdu.
Rica ederim.
Daha bilmediğimiz pek çok ayrıntı var. Onları tabii öğreneceğiz.